Merhabalar. Elimde bugün Casio'nun A120WE modeli var. Hemen hızlı bir şekilde ayarını anlatıyorum. Mod düğmemize 1, 2, 3 kere basıyoruz. Saatimiz yanıp sönmeye başlıyor. Nereye ayarlamak istiyorsak oraya geçiş yapmak için şu reset mor düğme basıyoruz. Mesela saniye hanemizi sıfırlamak istiyoruz diyelim. Şu start düğmesinden sıfırlayabiliriz. Bu işlemi istediğimiz kadar tekrarlayabiliriz. Diyelim sıfırladık. Saat hanemize geçeceğiz. Reset düğmeme basıyorum. Saat hanemizde. Saat şu an gece 24.29. Şu an bakın P harfi kalktı. Öğlen 12 demek. P harfi geldi, PM. Gece 24 yani 12. 29. Yine reset düğmeme basarak dakika hanesine geçiyorum. Start düğmeme basılı tutarak hızlıca sardırabilirim bunu. Ya da bırakıp tek tek basarak da ilerletebilirim kaçırmamak için. Dakikamı da ayarladım. Yine reset düğmeme bir kere basıyorum. Takvim ayarına geçiyor. Üçüncü aydayız ama gösterme anlamında tekrar söyleyeyim. Start düğmesinden yine ayar yapıyoruz. Üçüncü ayın bugün 7'si. Tekrar reset düğmeme bastım. Takvim ayarı geldi. Ayın 7'si. Tekrar reset düğmeme bastım. Bugün günlerden cuma. Tek tek basarak start düğmesine ayarlama yapıyorum. Cuma'ya getirdim. Yine reset düğmeme bastım. Bakın en baş ayara geri döndü. Bu ayarımı sabitlemek için mod düğmeme bir kere basıyorum. Bu kadar. Şu light ışık düğmesi. Yine moda bastığım zaman alarm var bu saatte. Kronometre var. Tekrar basarsak ayar konumuna geçiyor. Tekrar basarsak sabitleme moduna geçiyor. Bu saatin de ayarı bu kadar. Yine sormak istediğiniz bir şey olursa video sorabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. İyi günler.